Ailesinin söylediğine göre hiç ilaç kullanmıyormuş.
Eğer pankreatit ilaçlara bağlı ortaya çıkmadıysa ve daha önce de herhangi bir hastalık geçirmediyse geriye sadece travma ya da bir çeşit yapısal sorun ihlali kalıyor.
Şu bölgedeki yoğunluk ne?
Gölge falandır yani. Her şey normal görünüyor. Hocam yeni bir hasta yönlendirdiler. Küçük bir kız.
Ee, taş. Kimin bu? Artık işiniz gücünüz yok, taşla maçla mı uğraşıyorsunuz?
Safra taşı mı ne?
Taş, taş. Görmüyor musun? Safra kanalı genişlemiş. Ne genişletir safra kanalını? Taş. O da pankreatit yapmış.
Altı yaşındaki bir çocukta safra taşı olmaz ki.
Pankreatit var mı yok mu? Doğruya doğru söyleyin bana. Var mı yok mu?
Hastalığın görünmez safra taşından kaynaklandığını mı düşünüyorsunuz? Yani bu mu teoriniz hocam?
Neden az önce pankreatit doğru bildi?
Hocaya yaranmaya çalışmadan önce bir teorisini dinlesen, sonra yaransan.
İyi peki hadi teorimi dinleyin. Teorim kaybolan safra taşı. Bir varmış, bir yokmuş. Yani bir varmış, bir yokmuş. Pıf, kaybolmuş ortalıktan safra taşı. Ama biliyorsunuz bu taşlar çok arkadaş canlısıdır. Sürü halinde gezerler. Yani bu safra taşının arkadaşları şu anda safra kesesinde bir yerlerde bizimle saklambaç oynuyor. Ultrason yapın, sobelerseniz bu taşları alın safra kesesini inceleyelim taşları. Kapito?
Hocaya yaranmaya falan çalışmıyordum.
Bizim taraftan çok öyle gözükmüyordu ama.
Hoca pankreatit önceden tahmin etti. Ben de teorisi doğru olabilir dedim. Ne dedim?
Acaba sendeki bu otorite aşkı çocukluktan mı geliyor?
Ha, babasından mı diyorsun yani?
Tabii ya. O kadar kolaydı.
Ama bak stratejisi işe yaramış. Babası ona maddi destek sağlamış. Ne güzel.
Tam tersine Zeynep'ciğim. Mirasını reddeden bendim.
Ayırmışsındır kenara bir şeyler.
Hoca haklı çıktı. Safra kesesi taşlarla dolu.
Ya bir çocukta nasıl safra taşı olabilir ki?
Bakın alışılmadık bir durum farkındayım ama tam da bu yüzden buna neyin sebep olduğunu anlamamız lazım. Melis'in safra kesesini çıkartıp içindeki taşları analiz etmek istiyoruz.
Tabii ne gerekiyorsa yapalım.
Hayır, olmaz.
Ezgi, doktor önemli diyor. Sırf ben tamam dedim diye karşı çıkıyorsun.
<laughs> Evet ya, benim varlığım da sana ters tepki vermek üzerine kurulu zaten. Mantığım var, düşünebiliyorum. İlla bir doktor söyledi diye de kızımı ameliyat ettirmeyeceğim.
Hanımefendi bir dakika beni dinler misiniz? Bakın bu yaşta bir çocukta safra taşı olması başka bir şey işareti olmalı. Korkulacak bir şey yok. Çok basit bir prosedür. Hem safra kesesi olmadan da normal bir hayat yaşamak gayet mümkün.
Ya, ya kötü bir şey olmasın. Bak Ezgi, e, doktor yapmamız gerektiğini söylüyorsa yapalım. Hem hayatına sağlıklı bir şekilde devam edebilir diyorlar.
Kızımı ameliyat masasına yatırıp organlarını çıkarttırmadan önce ikinci bir görüş almak istiyorum.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.